Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle sofralarınızın yıldızı olacak, akşam yemeklerinizi zenginleştirecek nefis bir ana yemek tarifi paylaşmak istiyorum. Orman kebabı tarifi. Eğer denerseniz memnun kalacağınıza eminim. İsterseniz çok uzatmadan hemen yapılışına geçelim. Kuşbaşı doğranmış yedi yüz elli gram dana etini düdüklü tencereye alalım. Üzerine beş su bardağı suyu ilave edelim. Düdüklü tencereyi kapatarak kaynayıncaya kadar yüksek ateşte, kaynadıktan sonra kısık ateşte on dakika haşlayalım. Düdüklü tencere yerine dilerseniz normal tencerede de etlerinizi haşlayabilirsiniz. Bu durumda pişme süresi biraz uzayacaktır. Isıttığımız sıvı yağda iri küpler halinde doğranmış üç orta boy patatesi renkleri dönünceye kadar hafifçe kızartalım. Kızaran patatesleri havlu kağıt serdiğimiz bir tabağa alalım. Yarım ay şeklinde doğranmış üç orta boy havucu da rengi dönünceye kadar kızartalım. Kızaran havuçları da patateslerin yanına alalım. Ayrı bir tencereye beş yemek kaşığı kadar sıvı yağı ekleyelim. Üzerine piyazlık doğradığımız bir adet soğanı ilave edip soğanlar hafif pembeleşinceye kadar kavuralım. Daha sonra haşladığımız eti, haşlanmış bir su bardağı bezelyeyi, kızarttığımız patates ve havucu ilave ederek karıştıralım. Son olarak bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kekik ve iki buçuk su bardağı et suyunu ekleyerek karıştıralım. Yemeğimizi kısık ateşte on beş dakika pişmeye bırakalım. Daha önceden tüm malzemeleri pişirdiğimiz için bu süre gayet yeterli gelecektir. Orman kebabımız servise hazır. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Bu klasik yemeği bir de bu tarifle denemenizi tavsiye ederim. Yanında pirinç pilavı, bulgur pilavı, cacık veya turşu ile enfes olacaktır. Videosunu beklediğiniz farklı tarifler varsa yorumlardan yazarsanız çok sevinirim. Yorumları mümkün olduğunca okumaya çalışıyorum. Videolu tariflerimi beğeniyorsanız bunun gibi birçok videolu tarife nefis yemek tarifleri uygulamasına kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Henüz telefonunuza indirmemişseniz Google Play veya App Store'dan Nefis Yemek Tarifleri uygulamasını telefonlarınıza ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Videoyu vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.